Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bölüm biri çekmiştik. Bunu hazırlamıştık ve şimdi onun şu anda şeyimizi aldık, kabımızı ve onun içine toprak dolduracağız. Sonra ben de bunu dökeceğim. Şimdi Mehmet Sarp ilk kaşık toprağını koyacak. Evet, dökmeden yavaş yavaş yap. Biraz daha koy. Az oldu.
Çok az. Tamam, bu kadar yeter. Şuraya da koyayım, dur.
Bakalım.
Şuraya da çok az koyayım.
Evet.
Tohumu.
Şimdi ben bunu koyuyorum.
Bence bir kaşık daha koyalım.
Anne hayır, yeter ya.
O zaman fincanın içine koy. Hayır, öyle değil. Fincanı da oturt, oturt. Şimdi fincanı tut sen. Mira, can suyu ile birlikte koy fidanı.
Yok koy. Yok koy koy.
Evet.
Tohumu daha doğrusu.
Koyalım.
Hepsini koy.
Koy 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 koy. Tohumun girdiğine emin misin?
Hı?
Bardağa baktın mı? Bardağın içinde tohum.
Ya. Hı, tohum burada kaldı.
Evet. Öyle değil. Alıyoruz.
<laughs> Tohumumuz bardağın içinde susuz kaldı.
İki tane tohum. O zaman birini buna koyuyoruz. Birini de bir tane daha başka yapacağız. Ya da şöyle yapalım. İki ayrı kök gelişecektir. Çocuklar bakın, iki tane tohum görüyor musunuz?
Sulara koy.
Bekleyin.
Anne su koy, su.
Bekleyin. Hayır, bekle. Bakın bu durumda ne yapacağız biliyor musun?
Dur anne ben.
Hayır. Bekle. İki tane tohum var. Biraz bunları ayrıştırıyoruz. Kökler birleşmesin. Bekleyin. Hem çekip hem koymak biraz zor.
Anne ben.
Evet, üzerine toprak tamamla.
Anne ama ben yapıyorum, sonra da bana karışıyorsun.
Tamam, ben karışmıyorum.
Video, video çekemeyeceğiz.
Hadi babam annem böyle yaparken biz izlerdik, sonra yapardık. Sizin sizi hiç izlemeden yapmanız bravo. Aferin size. Koy iyice toprağa koy. Yarın bir iki gün daha böyle su verdikten sonra toprak çökecek. Çocuklar sonra bir daha tamamlayacağız. Filizlenince de saksımızı değiştireceğiz, tamam mı?
Tamam değil mi?
Hayır, toprak koy. Bir kaşık daha koy.
Yeter değil mi?
Sonra çok bastırmıyoruz. Sonra bir daha can suyu veriyoruz.
Büyüyünce göstereceğiz değil mi? Videoyu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, biraz daha büyüdüğünde.
Arkadaşlar e, büyüdüğün birazcık fidan olduğunda size tekrardan video çekeceğiz ve size büyüdüğünü göstereceğiz değil mi?
Oh. Tamam, hayır, bunu yapmaya gerek yok. Şöyle yapmamız bu bitti.
Değil mi?
Evet. Tutun bakalım.
Büyüyünce size göstermek için sabırsızlanıyoruz.
Karaçam ağacı büyüyecek inşallah. Görüşmek üzere.
Düşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Düşürüz. Daha da, daha da güzel video çekeriz. elli.